Derneği'nden. Konuşmasının konusu çadırın ipi kadının belinde.
Elinde.
Elinde mi? Bana öyle gelmişti. Çok özür dilerim.
Evet. Yaylaların özgür çocukları, Oğuz Atam'ın yiğit evlatları, hoş geldiniz. Özünüze, kökünüze. Hoş geldiniz.
Sağ ol. Hoş bulduk.
Kadın. Kadın kainatın orkestra şefi. Ana, dünyaya açılan kapı. Kızlarını okutmayan milletler oğlanlarını yetim bırakmıştır. Hazreti Adem cennette yaratılmasına rağmen sıkıldım ya Rabbi demiş. Bir gün kalktığında koluna Havva'sını görmüş. Ne bu ya Rabbi demiş. Canından can gibi. Erkekler eşlerini gerçekten canından can gibi sever. Kadınlar eşlerinizle sürüşmeyin. Kadınla erkeğin macerası böyle başlamış. Kadınla erkek ayakkabının çifti gibidir. Aynıdır ama farklıdır. Erkekleşmiş kadınlar, kadınlaşmış erkekler ters ayakkabı giymeye benzer. Hiçbir yere götürmez. Eşiğin içi kadının, eşiğin dışı erkeğindir. Kadına güçlüsün diye dünyanın yükünü yükleyip erkeği işe yaramaz hale getirdiler. Canım ne yapayım ben bu karıdan, ben bu heriften bıktım diyenler tek ayakkabıyla şehri dolaşsınlar, bak bakalım olabiliyorlar mı? Olsun bir sürü de karı var, koca var diyenler, ikinci evliliklerini yapanlar bu şekilde olur. Bir yere götürür mü? Götürür. Ama tortularını beraberinde getirir.
Ya.
Onu iyi düşünün, ilk evliliklerinizin kıymetini bilin, çocuklarınızın kıymetini bilin.
Yaşa. Doğru söylüyor değil mi?
Aile. Aile birbirine yaslanarak durabilen şey demektir. Bakın bu gibi. Bakın bu kadar hassastır. Bunu ne tutar? Bunu nikah tutar. Nikah erkeği tutmak içindir evde. Çünkü erkek avcı, gezici, toplayıcı, savaşçıdır. Kadının neslini ve çocuğunu korumak içindir. Onun için erkeği eve bağlamak içindir nikah.
Ben, ben, ben diyenler aileyi yıkar. Ne diyeceksin burada? Sen, sen, sen dersen sen de buna yaslandığın için ayaktasın. Onun için eşlerinizin kıymetini bilin. Sen, sen, sen deyin. Yoksa birlikte bütün aile çekersiniz.
Biri ben derse, biri sen derse Evet.
Yörük Türkmen geleneğinde
Kadını yiyecek biraz.
doğum, düğün, ölüm önemlidir. Bunlar için ritüeller ve törenler vardır. Fakat bir de insanlar 3 kere doğar dünyaya. Anasından doğar, göbeği kesilir. Ana karnıyla dünya ayrıdır. Evinden evlenir, evine doğar, anasının evinden ayağı kesilir. Bugünkü bütün problemler ayağını kesmediği için oluyor. Bizim yörüklerde göçer, dünyadan nasibi kesilir. Yörüklerde gelin ailenin bel kemiğidir. Eğer aileler sürünüyorsa gelin fıtıktır. Gelin geldiği evin, geldiği gün ocağını yakar. Ocağın sönsün dediğin zaman iyi bir karıya düşme inşallah derler. Kız verecek olan yörükler, kız alacak yörükler kılı 40 yarar. Kıl 40 yarılır mı? Araştırır. Kökü çek, otu çek, köküne bak. Özellikle anasını araştırır geçimli mi diye. Aile, aile sığınılacak son kale. Türk kadını evini terk etmez. Eşini terk etmez. Çocuğunu yuvasız, babasız bırakmaz. Çünkü aile büyükleri ona aman yavrum geçin, vardığın yerde koca tarafını seviver der. Bizim de Ayşe yengemiz vardı. 13 yaşında evlenmiş. Karadayım yüzünü gelin olduğu gün görmüş. Ayşe yengemin yüzünü açmış. Demiş ki Ayşe seni pek sevdim demiş. Ama benim iki abam var, iki de abim var, bir de anamla babam var demiş. Onlara demiş iyi davranırsan vallahi dünyada sana cenneti yaşatacağım demiş. Seninkileri şuraya koyalım demiş, benimkileri buraya koyalım. Birbirimizi buraya koyalım demiş. Yalvaç'ta cenneti yaşayan tek kadındır. Bizlere de o öğretmiştir. 50 yıldır biz kocamızın sülalesini seviveririz. Kayınlalarımızı seviveririz. Eltilerimizi seviveririz. Hiç başımız ağrımadı. 25 sene oldu benim kızım evleneli. Aynısını söyledik. Hiç başım ağrımadı. Oğlum evleneli 25 sene oldu. Hiç başımız ağrımadı. Siz de çocuklarınıza özellikle aile tarafını sevin deyin. Aileye dinamit koymayın.
Evet. Evet.
Kız anaları özellikle diyor ki Kızlarına kendini ezdirme. Daha gitmeden dinamit koyuyor aileye.
Yanlış. Yanlış. Bizim anamız da öyle dedi. Geçin dedi.
Yörükler anasının beğendiğini alırdı. Şimdi elektrik alan getiriyor, şartel atınca boşanıyor.
Yaşa.
Güzeldi. Vallahi bu güzel.
Yaşa.
Kadınla erkek birbirine şifadır. Kadınla erkek birbirine tenim, böyle şarkılar vardır, tenim ilaçtır benim diye. Mutluluk hormonu üretir. Kadınla erkek birbirine dokunduğu zaman, sevdiği zaman, güzel bir birliktelik yaşadığı zaman ve vücut bağışıklık sistemi kuvvetlenir. Ama 50'sinden sonra hem erkekler hem kadınlar bizden geçti gari deyip ayrı, birazcık böyle ayrı oldukları için vücutlarının her yeri ağrıyor. Hastanelere dolaşacağınızı birbirinize sarılıverin. Ailede iletişim. Önce saygıyla başlar. Saygı sevginin kristal kabıdır.
Doğru.
Biz eleştiriyi hemen olumsuz karşılıyoruz. Oysa olumlu eleştiride, olumsuz eleştiride bizi onarır. Türk kadını kendinden kahramanlar yaratır. Napolyon'u dünyada tek Türkler yenmiştir. İstanbul 5 yıl İngiliz işgali altında kalmıştır. Rahmetli padişahımız bile İngiliz vizesiyle cuma namazına gidiyordu. Atatürk de 1919'da İngiliz vizesiyle gidebildi. Çünkü işgal altındaydı başkentimiz. Onun için Atatürk İngilizleri kovdu. Napolyon'u da tek Türkler yendi. Bunlar demiştir ki biz Türk askeriyle, ordusuyla savaşmadık. Biz Türk analarıyla savaştık. Yiğitler gönderip, yetiştirip gönderiyorlar. Halkına Türk kadınını değiştirmeden Türkleri yenemezsiniz demişlerdir. Bir Türk atasözü şöyle der. Birinci zenginlik sağlık, ikinci zenginlik kadındır. Kadın nehir gibidir. Dereleri, ırmakları dört bir yandan okyanusta buluşturur. Kadın kıvılcım gibidir. Kadını eğitirse ailesini, ailesi bütün dünyayı değiştirir. Türk kadını rüştünü Kurtuluş Savaşı'nda ispatlamıştır. 1934'te Mustafa Kemal Atatürk, Türk kadınına seçme ve seçilme hakkını vermiştir.
Ama bu haktan mahrum olan kadınlar vardır ve haklarını bildiği halde kullanmayan kadınlar vardır. Hala kadınlarımız öldürülüyor, hala çocuk gelinlerimiz var. Bu konuda hiç düşündünüz mü? Nasıl çareler bulacağız? Ey Türk kızı! Tarih kendiliğinden değişmez. Yıldız yürekli kadınlara ihtiyaç vardır. Tarihi yıldız yürekli kadınlar değiştirir. Çünkü yıldızlar gece yol gösterir. Ulu Hakanlar, cesur Kürşatlar, Atatürkler hangi bedenle, nerede doğurmazsan ömür boyu yan. Ey kızım, her gördüğün çim değil, sazlık, altı bataklık. Ben söyleyeyim, sen düşün artık. Çocuğuna sahip çık, çocuğuna sahip çık. Kızıl elmana hurma aşılanıyor. Yörüktür özümüz, senettir sözümüz, yine çadırdır evimiz. Yıldız yürekli kadınlara, Oğuz Atam'ın yiğit evlatlarına selam olsun.
Sağ ol, teşekkürler.